Doktor teşhis için hastasına bazı sorular sordu ama kadının kocası fazla kıskançtı. Bir anda odaya girip doktora karıma neden baktın diye tekme tokat saldırdı.
Karıma nasıl bakarsın dedi, yumruk attı. Yere yığılan doktora tekmelerle saldırmaya devam etti. Hasta kadını muayene eden doktor dehşeti yaşadı. Erkek doktor kadın hastasını karşısına aldı, sorular sordu. Tek amacı teşhis koymaktı. Ama kadının kocası fazla kıskançtı. Bir anda odaya girdi, karıma nasıl bakarsın diye hesap sordu. Ardından saldırıya geçti. Sandalyesinde oturan doktora önce yumruk attı. Ardından yere yığılarak savunmasız kalan doktora tekmelerle saldırdı. Doktoru öfkeli kocanın elinden diğer sağlık görevlileri kurtardı. Rusya'da bir devlet hastanesinin güvenlik kamerasına yansıyan saldırı görüntüleri büyük tepki çekti.